Kıymetli dostlar hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı. One More International firmasının mutlu marka elçisiyim. Ve bugünkü videomuzda ana ürünlerimizden bir tanesi olan One More Painless Night Galeo ürünümüzü çok daha aktif, çok daha güzel kullanma şartları gösteriyor olacağım. Hatta ürünümüzün içeriğinde zaten 7 tane farklı etken madde var. Bunu biliyorsunuz. Hatta ekrana da yansıtıyor olacağım. Şimdi bu ürünün bildiğiniz gibi arkasında bir sarı kağıt var. Hani biz buna hani ürünümüzün posası bile arkadaşlar gerçekten ciddi anlamda işe yarıyor ve bunu nasıl kullandığımızla alakalı sizlere basit bir örnek göstereceğim. Şimdi bu videoda özellikle sizlerle bu bandın özel bir mikroskopla görüntülerini paylaşıyor olacağım az sonra. Bu bambu liflerinin işlenmiş olan etken maddeleri çok net bir şekilde görebiliyor olacaksınız ve şu anda gördüğünüz gibi şu sarı kısmını çıkarıyorum arkadaşlar ve burada bu sarı kısımda dahil ürünümüzün ana bantın içeriğinde e, buraya da geçmiş oluyor arkadaşlar ve bunu bu sarı kağıdı kesinlikle atmıyoruz arkadaşlar ve bunu da maksimum fayda sağlamak adına arkadaşlar bunu içeriye bu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 1 litrelik bir suyumuz var. Dikkat ederseniz hemen yuvarlak haline dönüşmüş oluyor. Bu e, ne kadar doğal olduğunu net bir göstergesi orada bandımızı şöyle çıkarıyoruz. Bakın bu sarı kağıt arkadaşlar lütfen dışarıya atmayın, çöpe atmayın. Bununla alakalı çok güzel sonuçlarımız var. Sadece bu sarı kağıt içerisinde bulunan gümüş iyonlarından dolayı mide floranızın temizlenmesi. Biliyorsunuz gümüş iyonları 1. Dünya Savaşı'nda keşfedilmiş doğal bir antibiyotiktir. Bakın <laughs> nasıl yuvarlak haline geldi, görüyor musunuz? Ee, doğal olduğu için tak hemen formül oluyor ve Burada 1 litre su içerisinde 3-4 saat beklettikten sonra bu suyu tatlı tatlı içiyorsunuz arkadaşlar ve Dilerseniz videoya geçelim mikroskop altında özellikle bu sarı kağıdı içerisinde gümüş iyonları görmenizi istiyorum. Bu bantın üzerinde kalan gümüş iyonlarının suyun içerisinde bekledikten sonra vücuda etkilerini anlatmıştık zaten. Bu görmüş olduğunuz grilikler gümüş iyonlarıdır ve milyonlarcası şu an görüntü alanının içerisinde. Evet sarı kısımda gümüş iyonlarını gördünüz arkadaşlar. Bu gümüş iyonları peki ne işe yarıyor ve bakterileri özellikle öldürme kısmında YouTube'da birçok video var. Ben sizinle yine mikroskop altında gümüş iyonunun bir bakteri böyle yiyecek ararken gümüş iyonlarını yanlışlıkla kendi içerisine alıyor ve çok kısa süre içerisinde patlıyor bu görüntüyü de mutlaka izleyelim hemen Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gümüş iyonu vücudumuza girdiği anda muazzam bir mikrop temizliği yapıyor ve ürünümüzün posası dahi muazzam derece işe yarıyor. Bakın veterinerlerimiz bu ürünün suyunu Kedi köpekleri içermiş ve gerçekten çok güzel muazzam sonuçlar aldık. Benim annem şahsen yaklaşık 5-6 aydır bunun suyunu biz hani ailece aslında tüketiyoruz ve annem mide florası problemi yaşıyordu ve bu suyu içmeye başladıktan sonra gerçekten hani hazımsızlık kısmında çok muazzam sonuçlar aldığını söyledi. Bence bunu mutlaka kullanın arkadaşlar. Ben bunu yani çiçeklerinizi sulama konusunda da çok güzel sonuçlarımız aldık. Yani yengem bu sarı e, kağıtları suya atarak çiçeklerini suladığını ve çok ciddi anlamda çiçeklerin can bulduğunu söyledi. Yani e, Painless Night Gale, o ürünümüzün posası da arkadaşlar işe yarıyor. Tabii ki mutlaka ürünümüzün taklitlerinden sakının. Orijinal ürünümüzün, orijinal bandımızın zaten içeriği çok dolu dolu muazzam. Arkasındaki posası, kağıdı da bu şekilde suya içtiğinizde afiyetle suya attığınızda afiyetle içebiliyorsunuz sağlığınıza diyelim arkadaşlar. Aldığınız ürün deneyimlerini mutlaka bizlerle paylaşmaya devam edin arkadaşlar. Kendinizi ve bizi mutlu etmeye devam edin. Ürünlerimizi düzenli kullandığınızda gerçekten hayatınızda sağlık kalitesi anlamında muazzam bir yükselme hissedeceksiniz. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.